on iki. Çağ, dönem ve tarihi olay adları büyük harfle başlar diyoruz. Bakalım ilk çağ Cumhuriyet dönemi, Milli Mücadele dönemi. Çağ adımız ikisi de sözcüklerimizin büyük harfle başlamış dönem adı. on üç. Ay ve gün adları belli bir tarih belirttiğinde büyük, bunun dışında ise küçük harfle başlar. Bakalım on beş Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz Pazartesi günü konferans yapılacak. Bakıyoruz yılın belli, ayın belli, ayın kaç olduğu belli ve gün belli. Bu nedenle ay ve gün adlarım nasıl başlamış? Büyük harfle başlamış arkadaşlar. Okullar genellikle Eylül'ün ikinci haftasında öğretime başlar dediğimde hangi yılın Eylül'ü diye sorduğumda cevap alamadığım için küçük harfle başlar. on dört cümle içinde tırnak ve parantez içine alınan sözcükler büyük harfle başlar. Bakalım Montaigne'ın insanlar başaklara benzer, içleri boşken başları havadadır, doldukça eğilirler sözünü hep beğenmişimdir. Bakalım burada tırnak içerisindeki sözcüğümüz nedir? Budur. İnsanlar nasıl başlamış? Büyük harfle başlamış arkadaşlar. Devam ediyoruz. İkileme ve pekiştirmelerin yazımı. İkilemelerin yazımı, ikilemeler ayrı yazılır. Yanı sıra peş peşe, sakin sakin, eski püskü, konu komşu, pılı pırtı, soy sop, yana yakıla, art arda. Bakalım arkadaşlar, ikilemeler arasında herhangi bir noktalama işareti konulmaz. Ali yavaş yavaş yürüyordu dediğimde aradaki virgül yanlıştır arkadaşlar, konulmaması gerekir. Pekiştirme sözcüklerin yazımına bakalım arkadaşlar. Zarf ve sıfat görevindeki pekiştirme sözleri bitişik yazılır. Kapkara gözleri vardı dediğimde sıfat olur. Mosmor yüzü dediğimde sıfat olur. Sapsarı saçları dediğimde sıfat olur. Tertemiz insan da dediğimde sıfat olur. Güpegündüz geldiler dediğimde zarf olur. Paramparça etmişti dediğimde zarf olur arkadaşlar. Bakalım kısaltmaların yazılımı, yazımı. Kurum, kuruluş, müessese, makam, üniversite adlarının kısaltmalarında bütün harfler büyük harfle başlar. T R T, T B M M, İTÜ, T T K, T D K. Bakalım arkadaşlar, İstanbul Teknik Üniversitesi normalde bunun açılımı ve hepsinin baş harfi büyük harfle. Türkiye Taş Kömürü dediğimde hepsi büyük harfle. Türk Dil Kurumu dediğimde hepsi büyük harfle yazılmış. Bu kısaltmalardan sonra gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Eklerden sonra ekler son harfin okunuşuna göre belirlenir. Yani e, açılımının okunuşuna göre değil, son haline B'ye göre, M'ye göre ve Ü'ye göre kalır arkadaşlar. Küçük harfle yapılan kısaltmalara gelen eklerde okunuşa dikkat edilir. Bunda ise tam tersi. Son harfe göre değil, bunun okunuşuna göre santimetreyi kilogramdan şeklinde olmalıdır arkadaşlar. Devam ediyoruz.
D. Sayıların yazımı. Sayılar metin içerisinde yazıyla yazılır. Aslan'ın dört kardeşi vardı dediğimde dördü yazıyla yazmışım. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla yazılır. üç R şeklinde değil üç R şeklinde, beş R şeklinde değil beş R şeklinde arkadaşlar. Birden fazla kelimelerden oluşan sayılar ayrı yazılır. beş yüz seksen iki on üç görüldüğü üzere. dört. Adları sayılardan, adlarını sayılardan alan iskambil oyunları ise bitişik yazılır arkadaşlar. altmış altı elli bir. Bunları sayı olarak yazmış olsaydık ayrı yazacaktık. Çek ve senet ticari belgelerde geçen sayılar bitişik yazılır. yedi yüz elli T L kırk kuruşu ben yedi yüz elli bunlar bitişik şekilde T L kırk kuruş şeklinde yazmışım arkadaşlar.